Ee, çok teşekkür ederiz Sayın Başkanımız Levent Tuncel ve ekibine. Bütün temizlik arkadaşlarıma, yapana, çalışanlara, herkesin eline, emeğine sağlık. Teşekkür ederiz. E, köy içinde yol e, temizlik işleri bayağı ot olmuştu. Geçen dönem virüs dolayısıyla gelemedilerdi. Şimdi geldiler, hepsine çok teşekkür ederiz. Evet. Sırasıyla herkese, her köyü uğraşıyorlar, geliyorlar. Memnunum. Sayın Başkanım Levent Tuncel'e çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Ona ve bütün ekibine teşekkürlerimi, saygılarımı sunarım.
Kurban Bayramı öncesinde Söke Belediye Başkanı Levent Tuncel'e ve saha koordinatörümüz Mehmet Ünsal Bakar'a e, köyün mahallemizde bir temizlik yapılması gerektiğini söyledik. Sağ olsun kendileri e, e, sistemli çalışmaların içerisine Gölbent'e dahil ederek geldiler. Şu anda bir temizlik yapılıyor. Memnunuz. Başkanımıza ve Mehmet Ünsal Bakar'a teşekkür ederiz. Başkanımız sağ olsun e, her ne istemişsek bu zamana kadar yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum bu konuda. Valla şu ana kadar bizim e, isteklerimizi yerine getirdi. Getirmeye devam ediyor. E, daha bir buçuk yıllık bir görevde e, yeni başlamış sayılır. E, zannediyorum beş yıllık süre içerisinde verdiği bütün sözleri yerine getirecektir. Tabii kırk dokuz tane mahalle var. Bunun hepsini bir anda çözülmesi mümkün değil. Biz de muhtarlar olarak taleplerimizi sırasıyla yavaş yavaş zamanı geldikçe iletiyoruz. Başkanımız da sorunlarımızı çözüyor. Kendisine bu konuda teşekkür ederiz.
Vallahi şu anda e, Söke Belediye Başkanımız Levent Tuncel ve Mehmet Ünsal e, bu Bakar şefimize teşekkür ediyorum. Bayram öncesi Burun köyümüze e, ot temizliklerine, kireçlemelere, mezarlık bakımlarına, e, çocuk oyun park gruplarını temizlediler. E, bayram öncesi e, güzel bir şey oldu. E, belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. E, Levent Tuncel Başkanımız söz verdi. Yavaş yavaş hepsini yapmaya başladı. Biz ne diyelim, daha bundan şey söylenecek bir şey yok. Kendilerine, eve ekiplerine teşekkür ediyoruz.
Belediyemizin bu çalışmalarından çok memnunuz. Belediye başkanımız her konuda, her tarafı, köyümüzün her tarafına parke taşı olsun, temizlik işlerinde olsun bize çok büyük yardımcı oluyor belediye başkanımız. Mera konularında, hayvancılık konusunda, arıcılık konusunda her konuda bize yardımcı oluyor. Kendisinden kendisine çok teşekkür ederiz. Bu yaptığı hizmetlerden dolayı. Mehmet Ünsal Bakar kardeşimiz olsun temizlik konularında. Diğer konularda Muammer'den, Muammer'den çok memnunuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendisini başarılar dilerim.
Vallahi Allah razı olsun Levent Başkan'dan. Bu korona morona demedi. Bizim mahallemizdeki ne kadar ot, çöp, e, ağaç dalları varsa bütün köyün içlerini, bütün mahalleleri gezdi. Tek tek toparladı. E, daha önce Doğan Bey Mahallesi'nde dediğiniz gibi bir Bodrum havası demişti. Ben de arkasına onu yazmıştım. Bir Marmaris havası da burada esek Allah nasip ederse. E, sizin de bildiğiniz gibi birkaç çalışmamız daha var. Bunlarla beraber tamamladıktan sonra daha güzel estetik olacağını düşünüyorum. Köyün hem lojistik değeri yüksek olduğu için hem de e, gelen geçenin bol olduğu için güzel bir şeyler olacak. E, Levent Başkan'a buradan sonsuz teşekkür ediyorum ki zaten hep teşekkür ediyoruz. Söke için bence bir şans Levent Başkan. Hakikaten verdiği tarihten önce gelip işlerini yapıyor. Bir sıkıntımız yok kendisiyle ilgili. Allah bin kere razı olsun kendisinden. Ee, başarıların devamını dilerim.